Evet dostlar, Kafkas Cephesi Harp Tarihi Müzesi'ndeyiz. Allah razı olsun, doçent bir hocamız var. O bizi getirdi buraya. Özellikle 93 Harbi'ndeki savaş hatıraları burada varmış dostlar. Kazım Karabekir vagonu da var orada. İnşallah bundan sonra Ruslarla artık savaş etmeyiz. Bundan sonra Rusların İslam'a yaklaşma dönemi başlıyor. Ruslarla Türkler büyük bir ittifak kuracak inşallah. İkinci büyük bir NATO'yu biz kuracağız. Ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti. Orduları pek çok zaman vermiştiler dünya yaşam. Orduları pek çok zaman vermiştiler dünya yaşam. Evet, tarihi kapıdan giriyoruz içeriye. Kanlı Tabya Müzesi. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız? Sağ olun. Çok güzel yapmışlar. Tarihi bir yer. Osmanlı-Rus mücadelesi. 93 Harbi. Bundan sonra İslamiyet sulhlarla inşallah ilerleyecek. 93 Harbi yıllarında yapılan, yazılan şiirler.
dostlar. Evet. Gaziler kana boyandı, yandı şu yürekler yandı. Kereminle bize şimdi yetiş ya efendim yetiş. Kana boyandı her gazi, edelim hakka niyazı. Garip sandı kafir bizi, yetiş ya efendim yetiş. Yetiş sancağın yele bir, görmeye canlar hele bir. Dört yanımız aldı kafir, yetiş ya efendim yetiş. Yetiş ya Resulallah yetiş. Şeyh Abdülkadir'le Veysel Karani, cihan ikliminin sahibi kıranı, çar yar güzini Tanrı arslanı, Ali'yül Mürteza imdad ederler. İşte arkadaşlar bu şiirler harbin o zamanki dehşetini yansıtıyor. Ve gerçekten burayı güzel yapmışlar. Şurada da o harp yıllarında hatıraları canlandıran bir animasyon sinema gösterisi var. Gayet güzel hazırlanmış. Arkadaşlar, harplerde normal öldürmelerin dışında maalesef Türkleri yakarak öldürmüşler. Orası çok acı. Hanımefendi hoş geldiniz. Nereden geldiniz? Hoş geldiniz Elazığ'dan buraya. Tebrik ederim. İyi günler diliyorum. O konuştuğumuz bizim eşimiz idi arkadaşlar. Şöyle. Vay. Hocam burası ne binasıydı acaba eskiden? Değil mi? He. Evet. Arkadaşlar bu da bu cephe içerisinde mutfak. Burada mutfaktaki askerlerin silüetlerini yapmışlar ama çok güzel yapmışlar. Canlı gibi yapmışlar arkadaşlar. Ne kadar güzel. O zamanlar çok fakirlik, bir şey yok.
Şimdi insanlarımız bir sürü nimetler içerisinde maalesef hala nankörler, hala şükretmiyoruz. Rabbim akıl fikir versin inşallah. Evet, Kars'ın eski fotoğraflarından. Dün buralardan biraz çekim yapmıştım. Evet, Kars Kalesi'nin eski hali. Ah ah. Hala malzemeler, çanaklar, tabancalar. Evet. Bu askerler de kızaklı askerler. Kamera sesi kaydediyor mu bilmiyorum ama o zamanki savaştaki sesi yansıtmaya çalışmışlar. Soğuk havalar. Evet, bir koğuş arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. He. Sarıkamış harekatıymış arkadaşlar bunlar. Evet. Hocam bu kim acaba? Bir Rus'a benziyor ama. Şu.
Macar bir adam ama bizim yanımızda savaşmış.
Macarmış.
General Metin.
Bravo. Evet. Her dönemde Rabbimiz insanları farklı farklı yönlerle imtihan ediyor. Bir zamanlar ecdadımız böyle harplerle imtihan edilmiş, fakirlikle imtihan edilmiş. Bizim zamanımızda da zenginlikle imtihan ediliyoruz ama maalesef çok şımardık, çok. Evet. Cepheden geriye kalanlar.
Top güllüleri. Demir top güllüleri. Bu neymiş? Savaş sonrası geriye kalanlar. Videoya izin vermezler tahmin ediyorum ama görevli arkadaş bir şey demedi. Teşekkür ediyoruz kendisine. İnşallah şu harplerin eskisini yad ederken yeni nesil bundan ibret alır. Yoksa maalesef yeni nesil şu an internette oyun peşinde, lüzumsuzluk peşinde. Basında Kafkas Cephesi. Evet, harp zamanında askerlerimizin kullandığı mekanlar. Evet, biraz evvel reviri görmemiştik arkadaşlar. Ne kadar canlı yapmışlar. Bravo, tebrik ederim. Şimdi zalim devletler hastanelere bombalıyorlar. Reviri de arkadaşlar gerçekten çok güzel canlandırmışlar. Ayağı kırılmış bir askeri doktorlarımız o zaman tedavi ederken nereden nereye ne kadar canlı yapmışlar. Ne kadar canlı duruyor değil mi? Şunu çok canlı yapmışlar. Burada savaş anı canlandırılıyor. Gece savaş anı.
Rabbim bu millete artık savaş vermesin. İnşallah.
Bazen diyordum ha Fethiye gireceğiz içeri.
Caminin adı neydi hocam? He.
Diyordum ki şu anda mesela canımı veririm diyordum. Öyle bir hissiyat yaşıyorsun ki.
İnan ki hocam ben de onu yaşarım.
Ha. Diyorsun ki şu anda hiç.
Yaşıyorum şu anda yani.
Evet. Gözümü kırpmam diyorsun ya. Veririm yani.
Hani bir de böyle savaş olsa insan terk eder mi?
Can dostlar şimdi de. Can dostlar, burası Fethiye Camii. Artık Fetih'le mi ismini bağdaştırdılar ama eski bir Rus yapısı. Sonradan cami olmakla şereflenmiş bir mekan. Biraz sonra içine de gireceğiz. Ama gerçekten buram buram tarih kokan bir eser. Rabbim içine girip namaz kılacak özellikle gençleri yetiştirmeyi nasip etsin. Yoksa böyle binlerce cami de olsa içleri dolu olmazsa hiçbir kıymeti yok. Bir taraftan Z kuşağı dedikleri nesil geliyor. Tamamen her şeyden, maneviyattan kopuk bir nesil. Bir taraftan da gerçekten İslamiyet'i ilmi olarak yaşayan nesil geliyor. Sen buradan gir istersen içine. Biz de buradan bir girelim. Şurada da Sultan Alparslan ismiyle yapılmış bir lise var. Kars'ın en eski liselerinden. Fethiye ismini neden koydular acaba hocam? Evet.
1985'te ibadet aldım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir kapıdan girdik. Bir kapı daha. Maşallah. Maşallah. Allah ve Muhammed'i yukarıya da yazmışlar. Evet, insan.